Tekrardan merhaba sevgili dostlar. Ben yaka kısmına kadar geldim. Burayı haroşa başlamıştık biliyorsunuz. 7 sıra haroşa ördüm. Şimdi yaka keseceğiz. Onun için <clears throat> masanın üzerine de siyah bir örtü serdim. Size daha iyi görüntü verebilmek için. Şimdi yakamızı keseceğiz. Şöyle yapıyoruz. Haroşalı kısma kadar öreceğiz. Yine burada kenar patımızı haroşa öreceğiz. Buradaki modelimizi yine kuruyoruz. Şimdi şuradan yandan yukarı şuradan bir örelim. 5, 6 ya da 7 ilmek haroşayı devam ettireceğiz. 2, 4, 5, 6. 6 haroşa yeter diye düşünüyorum. Çünkü 7 yaparsak 7 de buradan yaka bölümü çok daralır diye düşündüğüm için. Şimdi burayı şurada 6 ilmek kalıncaya kadar keseceğiz. Şöyle yapıyoruz. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Şurayı biraz sıkı tutalım ki orada kötü bir görüntü olmasın. İlk kesim yaptığımız yeri birazcık sıkı tuttuk. Sonrasında normal kesiyoruz. Yakayı toplayan bir kesim olmasın.
Şimdi şurada 6 ilmek kalıncaya kadar örelim. O zamana kadar keselim ve gelelim. Evet sevgili hanımlar, ben bu arayı kestim. Şurada 6 ilmek bıraktım. Bu kestiğimiz ilmek, bunları da kalanlarında şurada 5 tane daha var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimizi haroşa olarak devam edeceğiz. Kalan ilmeklerimizi aynı şekilde öreceğiz. Yani modelimizi kuracağız. Kenar patındaki haroşamızı da öreceğiz. Evet, burayı ördük. Burayı kestik. Burası duracak. Burayı öreceğiz. Geri dönüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Haroşaları haroşa, modelli kısmını da bizden tarafa ters, karşı tarafa düz gelecek şekilde öreceğiz. Kenardaki 6 diş haroşamızı da haroşa olarak öreceğiz. Önden de düz, arkadan da düz. Şimdi sevgili hanımlar, göstermek için burayı tekrar bir sıra gittim geldim. Şimdi burayı şöyle çekeyim. Şimdi burayı böyle büyüteceğiz. Büyüttükten sonra belli bir şeye göre, büyüklüğe göre belli bir seviyeye kadar büyüteceğiz burayı. Sonra burayı da büyüteceğiz. Ondan sonra Şeyi kesmeyeceğiz. Yani buradan arkayı da örgüyü kesmeden arkayı da bütün arkayı aşağı öreceğiz. Ne yapacağız? İki tarafı da büyüttükten sonra bu kestiğimiz yere ilmekler çıkaracağız. Aynı şekilde burayı örelim. Burayı da ipimizi buradan burayı ördükten sonra ya bu ipi ya da başka bir ipi şuradan bağlayacağız. Aynı sanki geri dönüyormuşuz gibi burayı da aynı şekilde çıkaracağız. Çıkaracağız ve arka taraftaki şu boşluk kestiğimiz yere tekrardan ilmekler başlayacağız. O zamana kadar gösterdiğim yere bu şekilde örelim ve gelelim. Evet sevgili dostlar, ben bu şekilde söylediğim gibi bu tarafı belirli bir miktar ördüm, çıkardım. Sonra bu tarafı şuradan ekledik. Belirli bir miktar burayı da yaptık. Kaç sıra yaptık? 21 diş haroşa buraya yaptık. 21 diş haroşa buraya yaptık. Yakamızı kesmiştik zaten. Bu şekilde yakamızı yeterli bir derecede yaptık. Şimdi şey yapacağız. Buradan şuraya ilmekler atacağız. Onu da nasıl yapacağız? Hemen şey yapalım. Bir saniye, hemen şöyle şey yapıyoruz. Şurada ipimiz. Evet. Sevgili hanımlar, onu da şöyle yapıyoruz. Şimdi şu ipimin şurada ucundan birazcık iple şey yapacağız böyle. Şuraya şöyle yapıyoruz. Bir saniye. Şuraya şimdi 30 ilmek atacağız. Şunu ben sonra kaybedeceğim oradan. Şu fazlalık olan ipi. 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 20, 22, 24, 26, 28, 29. 29 ilmek kesmişiz burada. Tam 29 olarak devam edelim. 29. Yalnız iğnemiz şurada ters geldiği için şurayı çevirmemiz gerekiyor. Önce şuradan örmeye devam edelim. Bunların ikisini buraya şey yapacağım. Bağlayacağım. Düğümleyeceğim yani. Düz örüyoruz tamamen. Model koymayacağız artık. Şunu da şuraya hemen kaçmadan bir bağlayayım şu. Bir tarafı kısa zaten. Ben ona kaybederim oradan. Evet, burayı ördük. Şimdi bu tığ şişimizi bırakıyoruz. Normal şişimize devam ediyoruz. Şimdi sevgili hanımlar, bu kenardaki patımız, haraşo olan patımız haraşo olarak devam edecek. 11 ilmeğimiz.
Şurada model koyduğumuz yer düz devam edecek. Modelsiz düz devam edecek. Yani süveterimizin ön kısmı modelli, arka kısmı düz. Yani düz, sadece modelsiz düz örgü olacak. Kenardaki haroşalar haroşa olarak devam edecek. Bu yaka çerçevesini oluşturabilmemiz için şuradaki ebatta arka boynun arkasına da şöyle bir haroşalı bir şey yapacağız. Burada 1, 2, 3, 4, 5. Bu da kenardaki haroşamız. Şimdi bu kenardaki haroşalı kısma kadar hepsini haroşa olarak öreceğiz. Burada bir 5-6 sıra bir haroşamız olacak sevgili hanımlar. Boyun arkasına gelecek kısmı da haroşalı böyle yaka patı gibi bir şey yapacağız oraya. Bu ilk sıra birazcık zorluyor sevgili hanımlar. Kalanı çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Yaka kenarı olduğu için böyle gevşek başlamadım, yani böyle biraz sıkı tutmuştum elimi. Esnek olmasın diye. Çünkü boyun yaka olduğu için kip dursun istedim. Yani marul gibi bir görüntüsü olsun istemedim böyle.
Evet, hedefim şöyle bir şey sevgili hanımlar. Şöyle şu haroşalı kısmı şöyle bir haroşa, şöyle bir haroşa yapmak istiyorum böyle. Ondan sonra kalanı düz örgü olacak. Yani modelsiz düz örgü olacak. İlerleyen zamanlarda ne demek istediğimi daha iyi anlatabileceğim inşallah model ortaya çıkınca. Bu şekilde sevgili hanımlar. Şurayı da bitireyim. Şu yarım sıramı. Bir de süveterimin kenar kısmını böyle bir sık iğne şeklinde bir dolaşma düşüncem var. Çünkü daha şey dursun istiyorum. İpim birazcık ince olduğu için böyle kenarlar sanki biraz hafif gibi geldi bana. Şimdi evet sevgili hanımlar, şu şekilde. Şimdi bu iplerin olmadığını farz edelim. Ben onları şey yapacağım, kapatacağım. Şimdi yaka patını da kurduk. Ne yapacağız? Şimdi bu arkayı şu şekilde düz bir şekilde, yani bu tepeyi koparmadık. Buradan arka kısmı öreceğiz böyle. Yani şu şekilde dönecek. Burası şu şekilde dönecek. Dönecek. Arkaya kadar öreceğim ve hatta bu ön kısmından bir miktar daha uzun öreceğim. Sonra şu kenara da bağcık yapacağım. Ve bu kenar kısmını ve şu yaka kısmını sık iğneyle dönmeyi, şu yaka kısmını ve kenar kısmını komple sık iğne ile dönmeyi düşünüyorum. Duruma göre bakacağım sevgili dostlar. Şimdi dediğim gibi bu arka tarafı da eğer göstermem gereken bir şey olursa videoya tabii ki çekiyor olacağım. Ama göstermem gereken bir şey yoksa komple öreceğim.
Sonrasında duruma göre hareket edeceğiz. Şimdi belli bir miktar örelim ve gelelim. Evet sevgili hanımlar, dostlar, ben süveterimi hemen hemen ördüm. Ne yaptım? Burayı göstermiştim size. Buradan artırmalarımızı yapmıştık. Şöyle yaptım. Kesmeden arkadan bütün bir şekilde ördük. Fakat arkaya model koymadık. Düz bir şekilde şurada şöyle şuraya da haroşa yaptım. Şu yakadaki kısım kadar şöyle göstereyim. Şöyle böyle kare bir yaka yaptık. Dört bir kenara haroşa görünüyor farkındaysanız. Arkada da kaç sıra? 1, 2, 3, 4, 5, 6 diş haroşa, yani başlangıç sıramızla birlikte 6 diş haroşa. Burada ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 7. Yaka olduğu için daha böyle bir tok dursun istedi. 7 sıra burada, 6 sıra burada. Kenardaki haroşalı ilmeklerimiz de 6 ilmekten oluşuyor. Bu şekilde arka bölümümüzü bu şekilde ördük. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ördük. Şu anda birazcık şey duruyor. Daha henüz hiçbir işlem görmedi. Ön kısımdan biraz uzun ördük. Böyle arka tarafını birazcık uzun ördüm. Ne kadar uzun ördük? Şöyle 4 parmaktan fazla bir uzun ördük ve o uzun ördüğümüz yeri haroşa olarak ördük. Kaç sıra haroşa ördük? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Şöyle bir şey yaptık. Ön sıra, ön tarafı 102 diş haroşa. 102 diş. Arka tarafta 127 diş haroşa oluyor. Arka tarafta. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Biraz kamerayı yaklaştıralım. Şu anda sizlerin de daha rahat görebilmesi adına masanın üzerine bir tane şey serdim. Siyah bir örtü serdim. Siyah örtü serdim ve daha rahat, çünkü beyazın üstünde pembe istediğim netliği sağlamadığı için Böyle siyah bir örtü serdik. Kenarını şimdi dört bir kenarını şu şekilde dönmek istiyorum. Daha düzgün bir kenar olsun diye. Şuradan başladım, şuraya kadar geldim. Nasıl durduğunu görmek için. Şöyle her sıraya batacağız sevgili hanımlar. İlk sıramıza batıyoruz, çıkartıyoruz. Arkadaki ilmeğimizi bu şekilde ilmeğin içerisinden çıkartıyoruz. Şuradaki ilmeğimizi biraz şey tutuyoruz. Esnek tutuyoruz. Çünkü yoksa şimdi burayı örüyoruz ya, kasar yani. Toplanır, kasar. O zaman da örgümüz güzel durmaz. Şu şekilde arkadaki ilmeğimiz biraz esnek. Bu şekilde batıyoruz. Öndeki ilmeğimiz tabii ki esnek değil. Şunu birazcık fazla esnek bırakmışız. Bu şekilde içerisinden çıkarıyoruz. Bu şekilde bütün kenarımızı döneceğiz. Yaka kısmını da dönmeyi düşünüyorum. Sevgili dostlar. Bu şekilde kenarımız hem daha tok duracak, bir ağırlık katacak örgümüzün duruşuna, hem de ipimiz biraz ince, kalın değil, böyle dolgun duracak şekilde kalın değil. İpimiz yani normalden bir tık daha ince. Onun için bu şekilde kenarını bu şekilde geçersek daha tok durur, daha nasıl desem şey durur. Böyle bir şey katar. Düzgün kelimeyi bulamıyorum şu anda. Yani bir ağırlık kadar böyle ve durduğu zaman düzgün durur yani. Ama şuraya bakın şimdi şurayla şuranın farkını göreceksiniz zaten. Şurada bir ilmeğimi bayağı gevşek bırakmışım. Şöyle düzelteyim. Şimdi buranın duruşuyla şuranın duruşuyla şuranın duruşu çok bayağı bariz belli yani, farkı belli. Onun için örgümüzün tüm kenarlarını dolaşacağız. Sonra da şu yaka kısmını da dolaşacağım. Sevgili hanımlar, şu yaka kısmını da dört bir tarafını dolaşacağım. Ondan sonra şuraya belirlediğimiz bir noktadan bağcık yapacağız.
Yani bağcık yapacağım. Örgü böyle şey değil. Düzgün bir bağcık yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Kanalımda bebek hırkasının bağcığı var. O bağcık gibi bağcık yapacağım. Böyle güzel bir bağcık. Tabii ki o bağcığı yaparken çekmeyeceğim. Ancak siz talep ederseniz onu da örülüşünü size göstermek istiyorum. Fakat modelimiz çok güzel olacak. Çok tatlı bir model. Örgü modeli muhteşem görünüyor. Böyle kabartmalı bir model. Siz de görüyorsunuz. Şimdi ben o söylediğim yere dört bir tarafını döneceğim. Yaka kısmını da ve kenarları da bağcığını yapacağım. Ondan sonra buluşalım. Hanımlar, süveterimiz bitti. Çok güzel oldu. Masaya sığmadığı için mecburen katlayarak çekim yapmak durumundayım. Görüyorsunuz şurada çok güzel bir yaka şey yaptık. Şu modelin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir model oldu. Işıktan mıdır nedir? Masanın renginden midir? Tam rengi gözükmüyor şeyde. Ekranda. Çok tatlı bir pembe. İçinde simler var, böyle simli bir pembe. Çok tatlı bir model. Keşke benim gözümle yani görebilme şansınız olsaydı. Çünkü çekimde çok da belli olmuyor sevgili dostlar. Şöyle hemen açmaya çalışayım. Başka şekillerde çekmeye çalıştım. Olmadı sevgili dostlar. Bu şekilde çok güzel bir model oldu. Tam böyle 38 beden çıtı pıtı genç kızlarıma da uygun şekilde bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte örersiniz. Kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz. Videomuzu beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.